O bir fotoğraf var. O fotoğrafı verebilir miyiz arkadaşlar? Bir hocaya o fotoğrafı soralım. Çünkü bu oyuncu hikayesi e, çok belirleyici bir şampiyonluk hikayesi de aynı zamanda. Bir onu gösterebilir misin Selda bize fotoğrafı? Fotoğrafı hocanın çünkü yorumlamasını isteyeceğim. Bu fotoğraf işte.
Evet.
Şimdi bu adam Icardi. Bu yani dünyanın kendi alanındaki en iyi markalarından bir tanesi.
Evet.
Ve hocasını omuzuna aldı şampiyonluk günü.
Evet.
Ya bu, bu mesaj çok başka bir mesaj.
Evet.
Çünkü Icardi Galatasaray'a geldiğinde haleti ruhiyesi, e, psikolojisi bugünkü halinden çok farklıydı.
Evet, evet, çok çok farklıydı ve
Ve oraya bir Okan Buruk dokunuşu oldu. Bize bir o süreci anlatsana. Biz Icardi'yi bu sezonun kahramanı olarak nasıl gördük?
evet. Ya birincisi bu resim tabii ki benim için çok anlamlı, çok değerli bir teknik adam olarak.
Çok güzel fotoğraf bu arada.
Çünkü e, hatta biraz da utandım orada. E, bir an önce de böyle yere de inmek istedim. Bakma orada bir ellerimi kaldırmışım devamında. Hani ona da böyle çok yük olmamak. Benim kendi yapımda da vardır böyle çekinirim, utanırım ve yük olmak da istemem. Ona da böyle onu çok böyle uzatmasın diye e, biraz çek, utandım da aslında. Ama çok önemli, çok değerli. Yani resim olarak benim için belki teknik direktörlük hayatım boyunca e, düşüncem, aklımdan, hafızamda kalacak resimlerden biri oldu bu. Bu çok önemli. Onun yanında bir, bir tabii ki ilk gelmesinden itibaren bir e, bağ oluştu. Yani benim de İtalyanca konuşmam, e, onunla birebir anlaşabilmem çok önemli. E, onun en zor zamanlarında e, hep ona destek oldum. E, o çok önemli. Yani saha içinde e, ne zaman krizi oldu, e, ailesinin yanına gitmek istedi. Yani hiç düşünmedim.
O Arjantin'e gidiş hikayesinde o izni verirken de içinizden şey geçtim böyle ya acaba e, doğru karar mıydı bu?
Aslında evet.
Çünkü takımın da çok ihtiyacı var.
Ya şöyle, evet düşündüm aslında yani iki gün daha kalıp öyle mi gitseydi ama yani onun yüzünden, onun e, gözlerinden aldığım enerji bambaşka bir şeydi. Yani onu, yani belki siz farklı düşünebilirsiniz ama onunla yüz yüze baktığınızda aldığım enerji çok farklı bir şeydi ve e, direkt olarak onunla empati yaptım ve e, hemen izin verdim ona ve hiç düşünmedim. Tabii ki benim için riskli bir şeydi. O haftalarda çok iyi gitmediğimiz, yani Adana Demirspor maçı öncesi zorlu bir deplasmana gidiyoruz.
Tabii çok.
Yani böyle bir şey ama orada onu tutursam, yani iki gün daha kal desem, e, belki kendi hayal, e, geleceğiyle ilgili yapacağı bir şeyde belki noksan kalacaktı, eksik kalacaktı. Yapamayacağı orada bir hamle, onun belki ailesiyle ilgili alacağı kararlarla ilgili bir olumsuz bir e, sonuca yol açacaktı. Yani bunların hepsini düşündükten sonra ben öyle bir karar verdim. Ve e, Gönderdik. İşte bizim Adana Demirspor maçı berabere bitti. Tabii ki elimde de oynayacak oyuncular var. Hazır olmayan, belki psikolojik olarak kendini net olarak sahaya yansıtamayacak bir oyuncuyu da oraya götürüp takım içerisinde tutmak, belki oynatmak da bir yandan hatalı. Yani bizim onların insan olduğunu kabul etmek gerekiyor. Çünkü yani aile her şeyin üstünde geliyor. Yani onlar için de yani bazen paranın bile üstünde geliyor. O yüzden empati yaptım ve orada izin verdim. Döndükten sonra da tabii ki çok farklı bir Mauro karşımıza çıktı tabii.
Bambaşka bir güven bağı kuruldu galiba.
Yani onunla olan bağımız devamında oyun olarak takıma verdiği enerji, diğer arkadaşlarına verdiği enerji. Sonrasında zaten özellikle fiziksel olarak da kendi en iyisini yakaladıktan sonra, psikolojik olarak da güçlendikten sonra ya takımın lokomotifi oldu.
Kesin.
Özellikle attığı gollerle hücumda.
Hiç bu bir konuşma geçti mi aranızda döndükten sonra Icardi? Ee, yani bu sonuçta ciddi bir e, jest sizin yaptığınız.
Evet.
Yani bu kadar önemli bir şeyde, mücadelede takımın çok, her puan çok kıymetli, her maç çok kıymetli, çok önemli bir deplasmana gidiliyor ve teknik direktör orada diyor ki evet senin bir sorunun var, senin sorunun şu anda futboldan daha önemli ve izinlisin.
Hı. Evet.
Yani o riski siz alıyorsunuz aslında. Şey Icardi almıyor baktığınız zaman yani.
Tabii yani teknik adam teknik adam riski biraz da tabii ki.
Siz ve heyet yani. Tabii.
Burada her zaman işte başkanımızla Erdem Bey'le bununla ilgili hep konuştuk tabii ki. Hep beraber kararlar aldık. Yani e, çünkü ben takımı temsil ediyorum, takımdan sorumluyum ama benim de sorumlu olduğum e, bir yer var. E, o yüzden e, başkanımız, yönetim kurulumuz Erdem Bey'e de bu konuyla ilgili kendi fikirlerimle ve işte izin verdiğimi söyleyerek e, onlara da hemen bilgilendirdim. Bu konularda hep onların da fikirlerini alıyorum. Bazen onların da çünkü şey vermesi çok önemli. E, devamında dediğim gibi çok farklı bir şey oluştu.
Hiç şey diyen oldu mu hocam sana yani? Ya gitmesin hocam, ne yapıyorsun? Yani izin verme. Bu adamı aldık falan, bir sürü paralar, taraftar baskısı, medya.
Yani böyle arada yani ekipten de şeyde ya işte keşke gitmeseydi, maçı oynayıp gitseydi diye şey oldu ama gerçekten o, o durumda değildi. Yani o o durumda ol, olabileceğini görsem, en ufak bir şey alsam onunla ilgili o zaman farklı konuşursunuz.
Hmm.
Ha şunu kendi kendime zor, şey yaptım biraz daha, acaba dedim sonra kendi kendime ya daha bencil düşünebilir miydim? Yani benim yerimde başkası olsaydı bunu yapar mıydı? Veya e, bu riski alır mıydı? Yani risk mi aldım ama e, sezonun geneline baktığınızda e, yani orada yaptığım hareketin doğru olduğunu düşündüm.
Icardi'yi kazandığınız yer orası ama galiba değil mi? Yani
Yani hem kazandığımız hem e, yani onunla aile olduğumuzu, onun yanında olduğumuzu gösterdiğimiz yer tabii ki orası. E, onun devamında e, bence yine yani onun takıma verdiği katkı, enerjisi, e, oyuncu olarak hem saha içi saha dışı iyi de bir lider, iyi de bir insan. Yani bunu aslında ilk haftada ben gelen e, geldikten sonra herkese anlattım yani böyle. Yani dedim çok şey bir şey. O, o dönem basın toplantılarım da var aslında, hep söylüyorum. Yani Icardi gerçekten yani böyle sorunlu biriymiş gibi hep E, geldikten sonra lanse edildi. Yani Icardi falan böyle. Ben hep dedim yani çok gerçekten iyi biri. E, iyi kalpli, iyi düşünen, iyi profesyonel, hep antrenmanını yapan, e, yani bu tür oyuncuyu bu kalitede, yani egosu olmayan, e, arkadaşlarıyla ilişkisi bu kadar iyi olan oyuncu bulmak gerçekten e, çok zor. Yani bu seviyede bir oyuncunun.
Ligin sonuna doğru e, işte Beşiktaş maçında puan kaybedildi. E, herkes Galatasaray sallanır mı?
Ne oluyor? Evet. Karagümrük Beşiktaş üstü oldu.
Tabii Karagümrük, Beşiktaş, e, Fenerbahçe'de puan kaybetti ama bir yandan da hem Galatasaray taraftarının hem genel Türkiye futbol kamuoyunda ya acaba bu şampiyonluk riske mi giriyor şeyi oldu.
Evet. Gidiyor mu? Evet.
En tartışması oldu.
Tabii canım, beni de beni de böyle
Florya'da da oldu mu bu tartışma? <laughs> Daha onu soracağım.
ya Florya'da değil ama işte arayanlar, mesaj atanlar böyle, yani sonuçta ben sokağa çıkan biriyim. Yani çok böyle kendimi izole eden biri değilim.
Tabii.
Sokakta olan biriyim. İnsanların konuşmalarını duyuyorsunuz, heyecanlarını, korkularını görüyorsunuz. Ben herkese moral vermeye çalıştım orada hep. Yani beni arayanlar da bak biz üç puan öndeyiz.
Ama sen hocam hep çok pozitifsindir. Yani ben hayatımda kaç yıldır tanıyorum seni.
Evet. Ama zaten evet.
Bir tane olumsuz, yani en kötü zamanlarda hani benim hikayem senin hikayen, hani bir kez hatırlamıyorum ki ben Okan Buruk'un ağzından bir e, olumsuz senaryo.
Evet. Evet. Biraz biraz rahatımdır.
Ya rahatlığın dışında ama hani rahat, bu, bu sadece rahatlık değil.
<laughs> Evet evet pozitifim genel olarak, genel, genel olarak evet.
Yani şimdi rahatlık senin rahatlığın. Karşındakine güven vermek başka bir şey.
Genel olarak pozitifim. Yani orada da mesela oyuncularıma da aynı şeyi söyledim. Yani e, sezonun bu haftasına bize sezon başı deseler ki bu haftaya üç puan önde giriyorsunuz. İşte ikili avarajda arkanızdaki takımdan öndesiniz. üç sıfır yenmişsiniz ve e, bu kadar hafta kalmış. Son maçı da kendi sahanızda o takıma karşı oynuyorsunuz. Aslında yani bundan güzel senaryo olamaz o haftalar için. Yani hep bunu söyledim. Çevremdekilere de onu söyledim. Yani avantajlı olan takım biziz. dört maç kazandığımız takdirde şampiyonluğu büyük ihtimalle ilan edeceğiz. Yani hep bunu böyle kendi içimden oyuncularıma söyledim, çevremize söyledik. Biraz da biz moral vermeye çalıştık o dönem aslında. Ama bu da çok doğru yani. O bazen bir takım tökezlemeye başladı mı arkasını getiremez. Ee, ve kaybetmeye başlar. O avantajını kaybetmeye başlar. Arkada iki tane kazanan takım var. Yani Fenerbahçe de kazanıyor, Beşiktaş da kazanıyor. Ve iki takım geliyor arkanızdan. O yüzden de o dönem e, belki Fenerbahçe ile üç puana düşmesi puan farkının e, ama ondan sonra yani yine bizim kazanmamız, Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi. Ondan sonra da tamam dedim, şampiyon biziz.
Bir aranızda ekip arasında falan böyle bir konuşma oldu mu? Yani aman işte bu ne yapıyoruz, dikkat edelim, bir şey yapalım. Hani bu puan kaybı ve sallanmaya dair bir ruh halinde ekibin sana yansıdığı bir şey oldu mu?
Yok, genel olarak hep pozitif olmamız gerektiğini, oyunculara yani pozitif yönden yaklaşmamız gerektiğini konuştuk. Öyle yaklaştık aslında. Yani onlara moral vermek gerekiyor. Şimdi kaybettiğinde oyuncu da üzülüyor zaten. Yani onlara daha fazla üzmek yerine yani yaptığımız tabii ki doğru şeylerden biri maçın analizini gösterdik. Yani Net, açık, bütün hatalarıyla ve eleştirileriyle birlikte yani Beşiktaş maçının analizini gösterip oyuncuları orada biraz uyandırmaya çalıştık aslında. Yani yaptıkları doğrular, yanlışlar, özellikle yanlışların çok olması, onları net bir şekilde göstermek. Yani orada biraz daha oyuncuları uyandırıyorsunuz.
Şeyin hocam senin mesela şeyde kırmızı çizgin ne? Mesela atıyorum Klopp'un e, her oyuncu için belli bir kilo yağ oranı şeyi varmış. E, istatistiği varmış.
Evet.
Onun üzerinde olan hiçbir oyuncu antrenmana çıkarmazmış. Hemen kardiyoya gönderip o kilolar, o yağ oranı düşecek. Ondan sonra gelip antrenmana girersin demiş. Okan Buruk'un e, şeyinde, e, defterinde kırmızı çizgisi var mı oyuncu için? Her oyuncunun sahip olması gereken fiziksel, mental ya da bir özellik.
Ya şöyle, o biraz da oyuncu e, profiline göre değişiyor. Yani takımınızda aslında o kilo sorunu olan oyuncular yoksa e, onu bir şekilde çözüyorsun. Zaten devamlı işte oranlarını alıyorsun. Antrenmandaki durumunu ve görsel olarak da görüyorsunuz aslında.
Hmm.
Yani o testlerin dışında görsel olarak da görüyorsunuz. Ama bazı oyuncunun yapısı farklıdır. Yani daha kalındır. Daha belki yağ oranı belli oranlardadır. Yani sezon başı geldiklerindeki ölçtüğümüz yağ oranıyla işte sezon ortasına sonuna doğru aşağı yukarı aynı olur ama diğer oyunculara göre birinin çok daha azı, birinin daha çoktur. Yani buna göre karar verebilirsiniz. Ama benim için önemli olan sahada gördüğüm aslında, yani o e, antrenmanı yüzde yüz yapıyor mu? E, konsantre mi? Antrenmanı e, diğer antrenmanı bozacak bir hareket yapıyor mu? Yani benim için en önemlisi bu. Yani antrenmanı bozacak bir oyuncu oradaki bütün arkadaşlarına zarar veriyor. O zaman onu dışarı almam gerekiyor. Yani kırmızı çizgi aslında antrenman benim için.
Bir yandan çok eğlenen, bir yandan da çok disiplinli bir e, Galatasaray takımı ve e, senin liderliğinde evet. bir koordinasyon. E, bu ikisi, bu iki kombinasyon nasıl oluyor? Ben bakıyorum mesela arkadaşlardan da duyuyorum. Hani gelip gidenler, konuşanlar, oradaki futbolcu arkadaşlar, işte teknik heyet, sizden çok eğlenen bir takım var bir yanda ama diğer tarafta da müthiş bir disiplin de var e, antrenörde.
Evet.
Bu denge çok zor olmuyor mu kurmak bunu?
Aslında özgüven e, eğlenceyi getiriyor. Yani o kendinize olan, takımınıza olan özgüveni e, iyi çıkıyor. Yani şunu şöyle, şöyle anlatabilirim sana. Biz iki bindeki Fatih Hoca dönemi, yani doksan altı iki bin arası da böyleydik. Yani özgüvenimiz çok yüksekti. Maça çıkarken de gülerdik. Ama maçın içerisinde maç başladığı anda bambaşka biri olurduk veya işte antrenmanda bambaşka biri olurduk. Ama çok eğlenirdik, çok gülerdik, çok espri yapardık. Yani her yerde. Şimdi de bunu görüyorum yani bu takımda. Yani özgüven, yani kendilerine çok güveniyorlar. Ee, saha içerisinde bir otomatikleşmiş bir oyun var. Bunu ortaya çıkartabiliyorlar, iyi çalışıyorlar. Mesela her maça giderken biz hiç müziksiz gitmedik. Yani bütün maçlarda işte müzikler çaldı, marşlar çaldı, işte camlara vuruldu, stada girerken çıkarken e, soyunma odasında eğlenildi, dışarıda eğlenildi. Yani bu enerjiyi yani pozitif bir şekilde ortaya koyuyorsunuz aslında. Yani bunlar sonuçta robot değil.
Bir de sezon çok uzun tabii. Yani oyuncu da insan, ekstra oyuncu da insan.
Bu sene ekstra, bu sene ekstra bir uzun oldu.
Arada eğlenmeye çıkacak, yiyecek, gezecek, bunların hepsi olacak. Orada senin ben gördüğüm disipline etme tarzın cezalandırmaktan ziyade açık bir iletişimle daha çok güvenmek oluyor.
Bu şeyin de var ya Guardiola'nın iki tane oyuncusu, genç oyuncusu partiye gidiyor.
Evet.
Yakalıyor basın. Basın toplantısında diyorlar ki ya bu iki tane oyuncun dün gece maçtan önce partideler de onlarla konuşacak mısın? Bir şey söyleyecek misin? Evet diyor. Ne söyleyeceksin diyorlar. Guardiola diyor ki beni niye davet etmediniz diye kızacağım onlara diyor.
Evet.
<laughs> Biraz senin tarzın da ona benziyor yani.
<laughs> Çok çok evet. Yani çok güzel aslında yani o aslında oyuncunuzu bildikten, tanıdıktan sonra mesela bu sene hiç e, iç saha kampı da yapmadık biz yani e, maç günü buluştuk e, öğlen on ikide. E, kendi evinde yattı, kendi yatağında yattı, kendi ailesiyle beraber oldu. Yani çünkü oyuncuyu tanıyorum, oyuncunun profilini biliyorum, ne yapıp yapmayacağını biliyorum. O yüzden e, güvenmek gerekiyor ve e, onlara da sahip çıkmak gerekiyor. Bence buradaki en büyük şey, söylediğin şey de Pep'in şeyi, yani hem güvenmesi hem sahip çıkması ve olayın içine kendini de sokması.
Tabii.
Çünkü yani futbolda böyle bir şey, hayatta böyle bir şey. Sonuçta bu, yani bu insanlar robot değil. Yani bazen mesela benim en çok eleştirilen şeylerimden biri iki gün izin veriyor hoca diyorlardı bir ara, onu eleştiriyorlardı. Yani ne yapacak? İki gün dinlenecek tabii. Yani bunun da bir kendini e, sıfırlaması gerekiyor. Kafasını sıfırlaması gerekiyor. Ailesiyle vakit geçecek. Belki bir yere gidip gelecek. Daha sonra bir yedi sekiz gün çalışma e, zamanın var önünde. Orada çalışıp tekrar hazırlanıyorsun. Ama izin de bu işin içerisinde performansı yükselten şeylerden biri olabiliyor zaman zaman. Ben mesela Akhisar'da bunu yaşadım. Pardon laf, şeyi kestim.
Lütfen abi.
Akhisar'da böyle mesela sezonun sonlarıydı. Hep böyle işte kazanıyorduk. üç atıyoruz. İşte üç gün izin veriyoruz. dört atıyoruz. dört gün izin veriyoruz falan böyle. Son on maçta neredeyse yani dokuz galibiyet falan aldık böyle. Yani inanılmaz şey gol sayıları şeyler falan. Yani bazen oyuncunun dediğim gibi yani her şeye ihtiyacı var. E, o izinler de onları daha motive edebiliyor ama hepsinin bir şeyi var tabii ki. Haftalık bir antrenman e, çalışma saatimiz var. Onu net bir şekilde ayarlama, yüklerini ayarlamamız lazım. E, onların e, o en yoğun çalışmayı hafta doğru zamanda yoğun çalışmaları yapmamız lazım. Ondan sonra maç taktiksel şeyine geçiyorsunuz zaten.
En stresli çıktığı maç hangisiydi hocam?
En stresli çıktığım maç, e, birincisi ilk maçım. <laughs> Antalya maçı. E, çünkü Antalya geçen senenin en iyi takımlarından biriydi.
Hmm, iyi takımlarından.
E, bu sezon başı birinci hafta deplasman Antalya, tam olarak kadronuzu oluşturmamışsınız. E, birinci stresli çıktığım maçlar oydu. Diğerleri de derbileri söyleyebilirim. Yani Beşiktaş ilk derbim, Beşiktaş derbisi, Fenerbahçe derbisi yine stresli çıktınız. Hep kazanmak zorunda olduğunuz derbiler. Onlara da biraz stresli çıktım. Bir de belki son Ankaragücü maçını en heyecanlandığım maç olarak Ankaragücü maçını, şampiyonluk maçını söyleyebilirim.
Evet, şampiyonluk maçı artık. Ee, bir de şimdi Galatasaray'ın son Beşiktaş maçı hariç, Beşiktaş kazandı orada. Ee, ama bütün rakiplerini e, üstünlükle yenerek, yani farklı kazanarak şampiyon olmak gibi bir hikayenin bir parçası da var.
Evet, herkesi yendik bu sene.
Beşiktaş değil de yani son maçta biz kazandık.
Yok, şeyde ligin totalinde her takımı her takımı bir herkes yendik yani.
Tabii ilk maçta da tabii Galatasaray kazandı bu arada. Ve şöyle yendiniz yani hani çok baskın, yani maçın hiç yani tartışmasız galibi Galatasaray denecek farkla kazandınız.
Evet. Aynen. Evet.
Yani işte Başakşehir'in, Fenerbahçe'nin, yani bütün maçlara baktığı zaman bir de hikayenin böyle bir tarafı da var. Bu da birazcık hem takımı hem de teknik adam olarak özgüveni arttıran bir şey herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Yani seksen sekiz puan ortalaması demin de söyledik, çok yüksek. Yani burada özellikle e, istatistiksel olarak da yani her şeyde aşağı yukarı hücum verilerinde birinci olmak, en az gol yiyen takım olmak, yani birçok şeyi aslında e, iyi yaptığımızı gösteriyor. Bu da tabii ki hem özgüven hem birliktelik hem de hani iyi bir takım olduk. Aslında e, çok kısa zamanda iyi bir takım olduk. Çünkü birçok oyuncu yeni geldi. Yani bu kadar çok oyuncunun yeni geldiği bir takımda, şimdi mesela İngiltere'de işte Chelsea'yi görüyoruz. yirmi tane oyuncu aldı, on üçüncü bitirdi ligi.
Hmm.
Yani sadece oyuncu almak yetmiyor burada. Takım olmak gerekiyor. Saha içi, saha dışı o birlikteliği sağlamak gerekiyor. Yani ben ligin başından beri hem hani futbol olarak, futbolcu olarak, biz olarak, yani yönetim olarak, dediğim gibi taraftar olarak, genel olarak net bir hava yakaladık. Yani bu senenin bence yani kazananı Galatasaray camiası.
Kesin.
Yani şampiyonluğu bir kenara bırakıyorum. Onun yanında Galatasaray camiası bu sene kazandı. Çünkü herkes birbirine destek oldu. Bütün başkanlarımız geldi, Florya'ya geldi, eski yöneticilerimiz geldi. Yani Adnan Polat birçok hafta bize geldi, destek oldu. Yani
Şeyi merak ediyorum. Başakşehir maçı, o çok farklı biten Başakşehir maçı.
evet.
Orada saha kenarındaki hissiyatın neydi? Bir de şey oluyor mu? Mesela Emre, e, Emre Belözoğlu, Emre Hoca. Şimdi arkadaşımız bana da arada kızıyorlar. Hocaya sen de hitap ediyorsun diye özür dilerim. Yani ben Okan Hoca'ya çok yakın olduğumuz için çok özür dilerim ama yani saygımdan asla eksik olduğundan değil.
Çok yakın olunca, arkadaş olunca evet.
Alışkanlık, kendisini ne kadar sevdiğimi de yayın sırasında fark ediyorsunuzdur herhalde. Şimdi Emre ile bir hani sizin de bir özel bir şeyiniz, bir dostluğunuz da var.
Evet.
E, şimdi aldı Galatasaray başını gidiyor o maçta. Yani atıyor dört, beş, altı devam ediyor yani. Bir yandan böyle içten içe şey diyor musun ya çocuğa da şey oluyor burada şey, <laughs> kardeşimiz neticede hani bir, bir empatik, çünkü senden böyle bir şey beklerim ben mesela.
Evet, yani şöyle tabii ki empatiye sana da aynısı olsa sana karşı da sen de o aynı duruma düşebilirsin.
Tabii. Kesin.
Çünkü futbol bu, futbolda her şey olabilir.
Tabii.
Ee, bir yandan onu düşünüyorsun, bir yandan Başakşehir benim eski takımım. Yani ben Başakşehir'e şampiyonluk yaşadım.
Yaşadın.
Ve yani bir kere yani belki birinci, ikinci golle biraz sevindim ama diğer gollerde hiç o anlamda e, sevinmedim. E, ama yani bunun doğal bir şey olacağını da bilmek lazım.
Tabii.
Her teknik adamın başına gelebilir, herkesin başına gelebilir. Bu sene İngiltere'de de bu şekilde sonuçlar, saçma sapan sonuçlar çıktı ama ya tabii ki çok E, her gittiğimizin de gol olduğu bir maç oldu.
Tabii. Çok.
Tabii ki hiçbir zaman saha içerisindeki şeyiniz olmuyor. Kenardasınız. Kenarda e, yine takımınızın kazanması için e, her zaman e, en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Ama dediğim gibi futbolun içerisinde bu tür sonuçlar var. Mesela kupada da Başakşehir bizi geldi, daha sonra eledi. E, lig maçına tekrar biz onları yendik ve e, baktığımızda aslında yani futbolun içinde olabilecek şeyler bu tür sonuçlar.
Hocam e, sizin özellikle yani hiçbir maçta e, Kadıköy'deki Fenerbahçe maçında da, bu bahsettiğim Başakşehir maçında da ya da işte kazandığınız Beşiktaş maçında da e, ne kadar skor farklı olursa olsun ya da Galatasaray ne kadar baskın oynamış olursa olsun ben çıkıp şey gibi konuşmanızı hatırlamıyorum. Böyle karşı tarafı üzecek, kendi taraftarınızı motive etmek ya da konsolide etmek adına böyle daha üst perdeden bir konuşma hatırlamıyorum. Bu yapınızda mı yok, yoksa diğer taraftan da hani bunun e, futbolun içerisinde çok doğru bir tavır olduğuna da mı inanmıyorsunuz?
Evet, yani sonuçta karşıdaki meslektaşım, işte futbolcular, futbolcuların arkadaşı, yani sonuçta camialar var. Yani birçoğumuzun e, işte arkadaşlarım var, işte Beşiktaş'ta, Fenerbahçeli, hepimizin yani bir şekilde o insanlara da bizim e, örnek olmamız gerekiyor.
Tabii.
Provoke etmemiz, etmememiz gerekiyor. Bence en önemli şey e, provokasyon, yani bunları kendi camianıza yaranmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız, yani benim en nefret ettiğim şey budur aslında. Yani futbolcular için de, teknik adamlar için de. Siz işinizi doğru yapacaksınız, maçı kazanacaksınız, iyi futbol oynayacaksınız. Onun dışında yaptıklarınız, yani rakip takımın taraftarına, futbolcusuna, hocasına yaptığınız her şey e, sizin için bence olumsuz e, not. Yani benim aslında futbolculuğumda da bu böyle gitti. Yani bunu yaptığınız takdirde aslında sokakta insanlar size sevgi duyuyor, saygı duyuyor. Yani Beşiktaşlısı da Fenerbahçelisi de yani gelip sizle konuşuyor, resim çekiliyor, e, sohbet ediyor. Aslında futbolun güzel yanı da, istediğimiz yanı da bu. Yani biz bunu aslında tam olarak sağlayamıyoruz. Belki zaman zaman biz de hata yapıyoruz. Onu net bir şekilde söylemem gerekiyor. Saha içerisinde hep kazanmaya çalışıyoruz. Belki kazanmak zorunda olduğumuz için kazanmaya çalışıyoruz. Yani hatalarımız çok net bir şekilde var. Ama özellikle yöneticilerin burada büyük rol sahibi olması gerekiyor. Yani onların biraz ateşi gerektiği yerde düşürmesi gerekiyor. Bizde herkes yukarı doğru ateşi yükseltmeye çalışıyor.
Tabii.
Yani burada belki yapabileceğimiz bir futbol adamı olarak, futbol sever olarak bu işin içerisinde biraz daha sakin kalabilmek. Bazen gerekmediği yerde açıklama da yapmamamız gerekiyor. Yani
Hocam ilk takımın hangisi Türkiye'de birinci ligde?
Elazığspor.
O fotoğrafı verir misiniz? Size şimdi bir fotoğraf evet. göstereceğim.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Ha?
Gerçekten mi? <laughs> Gerçekten mi diyorsun?
Tahmin ettim hangi fotoğraf olduğunu.
Bir o fotoğrafı verir misiniz?
Kaçıncı dakika geldiniz maça?
Ya ama Acun işte yani.
<laughs> Ben şöyle biliyorum.
<laughs> Bu fotoğraf...
E, geçen o fotoğrafı görmüştüm yine. Kimler var diye bir şeyden süz, süzgeçten geçirmiştik.
Evet. Kar, kış, kıyamet Elazığ'a gelmiştik.
Şeyi de onu da konuştuk geçen, yaklaşık ellinci dakika falan girdiniz stada herhalde.
Tabii ilk yarı bitmişti.
İlk yarı bitmişti, ikinci yarı başlamış.
E Acun geç kaldı yine klasik.
Evet, klasik Acun'un şeyi, evet.
Biz onu bekledik. Tabii.
Ve e, stada girildi, işte anons yapıldı işte Acun Ilıcalı ve Emre Belözoğlu stada girmiştir diye, giriş yapmıştır diye.
Ya o müthiş bir şeydi o. Belözoğlu tabii stada girmişti. Ama çok güzel bir anda.
Ve şöyle benim için önemli bir anısı var tabii ki.
Orada insanlar...
Ben ondan önceki beş maçı kaybetmişim.
Evet.
İlk işim, ilk defa çalışıyorum. Benden önce takım zaten beş maç kaybetmiş. Ben gelmişim, ilk beş maçı kaybetmişim. Bu da altıncı maç. Ben şöyle espri yapıyorum. Akşam diyorum e, yine altıncı altıncı mağlubiyet olursa hep beraber döneriz.
Acunlarla dönerim.
Ben eşyaları da toplarım dönerim diyorum. İlk yarıda sıfır sıfır bitti hatta. Siz geldiniz, stada girdiniz. Biz arka arkaya dört gol attık.
Tabii. Müthiş bir baştı.
dört bir kazandık ve e, teknik direktörlük hayatım orada bitmedi. Yani o gün önemli bir gün aslında.
Yok orada orada güzel bir başlangıç oldu. Sen hatta baştan sonra bizi bir yere yemeğe götürdün orada.
Evet.
Oturduk falan. Bu konuşmaların hepsi orada da oldu ama e, ben mesela fotoğrafı unutmuştum. E, çalışırken programdan önce ya ilk işte o Elazığ aa, konuşma geldi aklıma. Orada o kadar enteresan bir konuşma ki birbirinden farklı bir sürü insan, işte Emre, Belözoğlu, işte Acun, Esat, işte diğer arkadaşlar falan.
Evet.
Herkes ya işte Okan Hoca bir yerde başladı e, ama çok da istediği gibi gitmiyor. Ne yapalım, ne edelim? Hı. Orada Acun dedi ki maça gidelim dedi. Hadi gidelim dedi. Ve biz böyle karar verdik, hadi geliyoruz diye kalktık geldik. Ama o an tabii çok unutulmaz bir an. Benim için de çok güzel bir an.
Evet. Sonra güzel et yemiştik.
Evet, çok güzeldi ama çok güzeldi.
<laughs>
Seni de orada böyle mutlu mesut bırak, bırakıp dönmüştük.
Evet, evet, evet.
Müthiş bir başlangıç.
Yoksa hep beraber dönecektik.
Evet. <laughs>
Benim mesela Elazığ'a gidişim de şey, yine Acun'la El Clasico'ya gittik. Barcelona'dayız. Orada telefon geldi. Ben ertesi gün Elazığ'dayım. Yani bir de ben İstanbul'da yaşamışım hep. İstanbul, bir de Milano'da yaşamışım. Yani hayatımda iki tane yerde yaşamışım. Benim için çok zor bir karar oldu. Yani İstanbul dışında bir yere gitmek çok zor bir karar oldu. Yani neresi olursa olsun Türkiye'de gitmek çok zordu. Ama e, başlamam gerektiğini de bildiğim için dedim ki tamam, ben gidip başlayacağım. E, gerçekten Elazığ'da da çok güzel günler geçirdim. Tekrar Elazığlılara buradan e, sevgilerimi gönderiyorum.
Onlar sana çok sahip çıkmışlardı ama.
Ben de çok e, çok değerli benim için, çok özel bir yer.
Biz çok yani oradaki o tablo bizi çok gururlandırmıştı.
E,
Yani arkadaşımızın bu kadar sevili.
evet.
Çünkü bazen teknik adam, özellikle Anadolu'da sen daha iyi bilirsin. Teknik adam ve şehir uyumu çok önemli.
Evet, onu onu yakalamanız gerek.
Olmadı mı ne yaparsan yap olmuyor yani.
Evet.
Ve yani Milano İstanbul kariyeri olan bir, bir Okan Buruk'a El Clasico'dan sonra bu kadar sahip çıkılabilir zaten ya.
Evet. Muhteşemdi.